İyi günler efendim. Türkiye'de üretenlerin ve çıkış yolunu bulanların programına hoş geldiniz. Bugün gayrimenkul sektöründe önemli bir yatırımı sizlerle paylaşacağız. Konuğumuz Torkam İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mahmut Dereli. Efendim hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi gayrimenkul sektörü, herkes şimdi konut alma zamanı mı, ne yapmak lazım? Bu sorular tabii şu anda biz izleyenler tarafından e, sıkça sorulmakta. Şimdi sizin projenizi e, anlatmaya başlayacağız ama projenizdeki bence en önemli özelliklerden bir tanesi bir kere İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük metropollerin dışında ve bu metropollerde yapılan konsepti Anadolu'ya, bu şehirlerin dışına taşıyan bir proje.
Evet.
Birincisi, neden büyük şehirlerde yapmak varken bu projeyi örneğin Çanakkale'de gerçekleştirdiniz? Neden Çanakkale'de yaptınız?
Tabii ki şimdi e, öncelikli olarak e, şunu ifade etmek lazım.
Çok sordum biraz ama. <laughs>
E, tabii sizin işiniz sormak yani doğal olarak. E, şimdi İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerde e, insanlarımızın e, büyük bir kısmı orada yaşadığı için bu gibi projeler geliştiriliyor. Fakat şunu unutmamak lazım ki e, bu büyük şehirlerin dışında da bu büyük şehirlerde yaşayan insanlarımızın e, akrabaları, eşleri, dostları yaşıyorlar. Ve hep şu söylenir, yani ya şöyle bir proje e, reklamı gördükleri zaman televizyonda veyahut da eş, dost ve akrabaların yaşadığı, ah keşke bizde de olsa böyle bir şey gibi böyle bir proje, böyle bir konsept söylenir. Biz de buradan yola çıkarak İstanbul dışındaki e, Trakya bölgesinde özellikle işte Çanakkale, Tekirdağ, Kırklareli gibi bölgelerde bir takım araştırmalar yaptık ve buralarda da konsept projelere ihtiyaç olduğunu ve bu projelere rağbet olabileceğini tespit ettik ve e, Toplu Konut İdaresi'nin bir hasılat paylaşımlı projesi vardı. İhaleye çıkmıştı. E, ihaleye katılarak birinci olduk projede ve kolları sıvayarak böyle bir proje geliştirdik.
Yine Makro İnşaat'la beraber iş ortaklığı yapıyorsunuz bu projede, değil mi?
Evet, evet. Makro İnşaat, Makro Torkam iş ortaklığı olarak e, yapıyoruz. Tabii biz bu e, projeyi, ihaleyi kazandıktan sonra e, Çanakkale ile ilgili e, araçlarımızı daha da derinleştirdik. E, burada Çanakkale için şunu e, belirtmek lazım. Bir defa İstanbul'un tek alternatifi, yani Avrupa'da ve Asya'da olan, aynı zamanda İstanbul'un daha uzun bir boğaza sahip, yine İstanbul gibi köklü bir kültüre sahip bir şehrimiz. E, nitelikli e, iş gücü, nitelikli e, yaşantıya sahip insanlarıyla beraber burada gerçekten e, kaliteye önem veren marka bir şehrimiz Çanakkale. Hani bize hep Çanakkale deyince bir şehitlik akla gelir ama Çanakkale'de İstanbul'un alternatif olababilecek e, tek şehrimiz diyebiliriz. Yani bunu gördük. Araştırma.
Şimdi efendim aslında tabii e, bu yayını yapmamızdaki asıl e, sebep sizin inşaat sektöründe e, İnşaatlar, konutlar yapmanızdan öte konsept tipi projeyi İstanbul dışına taşımanız, bu bir ilk.
Evet. Evet. Evet.
Bu bir ilk.
Evet.
Ee, Çanakkale örneğin emekliler şehri diye geçer her zaman. Siz burada bunu yaparken mesela konutlarınızda, e, müşteri e, portföyüne baktığınızda e, nasıl bir manzarayla karşılaştık?
Şimdi kesinlikle Çanakkale emekliler şehri değil. Tabii ki emeklilerimiz için de çok güzel bir şehir.
Hani havası temiz, oksijeni bol.
Gençlerimiz, gençlerimiz için de <laughs> evet, boğazıyla, tarihiyle, kültürüyle, yapısıyla. Fakat bizim müşteri portföyümüze baktığımızda şu anda Çanakkale'de yaşayan, Çanakkale'de işini gücünü kurmuş, Çanakkale'de kamu görevlileri, orada bulunan Çanakkale'nin havasını teneffüs eden, oranın yerlisi veya sonradan oraya gelip yerleşmiş, Çanakkale'yi seven, bizim projemizden e, daire alanlar, konut alanlar Çanakkale'nin e, oradaki yaşantısı içerisinde kendilerini konuşlandırmış, orada yaşayan e, ve sürekli bizim projemizde oturmak için veya yatırım amaçlı alan kişiler. Yani alayım da işte böyle bir emekli olduğum zaman gider otururum diyen kişiler değil.
Hah, bu güzel. Bu, özellikle bunu duymak istiyordum ben de.
Evet. Evet.
Peki e, projeden bahsedelim. Hani konsept bir proje diyoruz. Hani konsept projede hani sadece e, havuz yapıp e, çocuk oyun bahçesi yapmak herhalde değil, değil mi bahsettiğimiz?
Tabii ki konsept projede şimdi eskiden hani e, şey vardı ya, iki göz bir evim olsun e, yeter bana. O artık <laughs> o dönem bitti. İnsanlar bir e, yaşam kültürü almak istiyorlar. Yani oraya gittiği zaman güvenliğiyle, havuzuyla, sosyal faaliyetleriyle, e, diğer yaşamdan, yaşamdan bekledikleri bütün unsurları orada bulmak istiyorlar. Yani bir daire alırken konforu da beraberinde almak istiyorlar. Güvenliği de beraberinde almak istiyorlar. E, nitelikli bir yaşamın gerektirdiği bütün unsurları beraberinde almak istiyorlar ve işte bir first class yaşam dediğimiz e, yaşamı arzuluyorlar. Dolayısıyla biz bu projeye bu anlamda anketler yaparak hazırlandık. Projeyi geliştirirken nasıl bir konut bekliyorsunuz? Sonuçta e, bizim bu projeden konut alacak e, değerli müşterilerimiz, dostlarımız e, beklentine uygun olursa e, gelip e, itibar edeceklerdi projeye. O kadar ayrıntılara yoğunlaştık ki örneğin hiçbir projede belki duymamışsınız bir kaykay pisti yaptık.
Gerçekten.
Evet, çocuklarımız için, yani gidip de mahalle aralarında böyle kaykay yapmak için uğraşmasınlar veyahut da oralarını buralarını yaralamasınlar, düşmesinler diye kaykay pisti dahi geliştirdik. E, kapalı otoparklarıyla, yani artık bunlar standart hale geldi zaten. Kapalı otopark, açık otopark, yüzme havuzu, sauna, fitness gibi bütün unsurları saymak standart hale geldi ama bu gibi özellik de kattık. Bu Çanakkale'de ilk defa oluyor. Biz projemize, Konakkale Bosphorus projemize, e, ismini de işte Konakkale koyarken, yani markalaştırırken onu konak rahatlığında, kale güvenliğinde bir proje ve Boğaz'ı gördüğü için de Konakkale Bosphorus dedik. E, Konakkale Bosphorus Projemizi geliştirirken e, bütün bu ayrıntıları göz önünde bulundurarak e, hareket ettik.
Bir de bu ayrıntıları göz önünde bulundururken yayından önce demiştiniz ki hanımlara sorduk. Ne istiyorsunuz?
Evet, bak çok öyle, çok evet, evet.
Özellikle tercih ettiğiniz şeyler neler? Bunu yani e, hanımlara sorma fikri nereden çıktı?
Şimdi biz tabii ki yani erkekler olarak e, genelde mesela bir hangi arabanın markasını size sorsam şimdi Sami Bey, yani <laughs> nerede güzel yemek var falan, maçları sorsak bu konuda mutlaka uzmanlaşmışızdır.
Ya da nerede güzel yemek var?
Fakat yaşam alanları konusunda en iyi deneyim sahibi, bir, bizatihi o evin içerisinde yaşayan, onun sıkıntılarını veya rahatlığını hisseden e, ev hanımları, özellikle bayanlar olduğu için onlarla görüşerek anketler yaptık. Mesela bizim hemen girişimizde e, küçük dolaplar vardır. Yani işte gömme dolaplar vesaire. Hiç, hiç böyle e, siz orayı sanki bir tablo zannediyorsunuz. Açıyorsunuz, arkası dolap. Bunlar hep bu fikirler hanımlardan çıkmıştır. Ebeveyn banyosu ile ilgili, mutfakla ilgili ve gerçekten de e, doğru bir çalışma yaptığımızı, doğru bir yöntem belirlediğimizi burada görmüş olduk.
Peki konutlar büyüklükleri nasıl efendim? E, yani küçükten büyüğe doğru böyle saysanız e, hangi kesime hitap ediyor? Kalabalık aileler içinde oturulabilir mi yoksa hani yalnız tek iki ya da iki kişi yaşanabilir mi?
Tabii konutlarımız şöyle, e, sınırlı sayıda bir bir artı bir dairemiz vardı. Onlar hepsi satıldı zaten. E, on tane kadar. Diğerleri iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir ve e, triplex villa olmak üzere değişik tiplerde, değişik büyüklüklerde dairelerimiz var. Bunun haricinde tabii mesela e, dairelerimizin tamamı boğaz manzaralı. Yani e, boğazı buradaki bahçe dubleksinden de görebiliyorsunuz. Beşinci kattan da görebiliyorsunuz. E, D bloktan da görebiliyorsunuz. Oradaki bloktan da. Yani hiç boğazı görmeyen hiçbir e, dairemiz yok. Dolayısıyla e, teraslı dairelerimiz var. Yani terasına çıktığınız zaman onu da sınırlı sayıda yaptık. E, her tipe göre, her türlü beklentiye göre daire ürettik orada.
Peki ne kadarı satıldı şu anda konutların?
Şu anda yüzde elliden fazlası satıldı. Hemen ilk projenin başlangıcında projemizin yüzde elliden fazlası satıldı.
Tapuları da verdiniz herhalde.
Tapuları da verdik. Geçen gün de tabii bir e, program yaptık. Bu da bize söylenen Çanakkale'de ilk defa böyle bir, yani bir gayrimenkul e, sektöründe böyle bir şey oluyor. Bizden daire almış olan e, değerli müşterilerimizi, dostlarımızı bir araya getirdik. Aileler tanışsın istedik. Orada da ilginç bir takım şeylerle karşılaştık. Mesela iki yakın arkadaş, ikisi de daire almış oradan. Fakat birbirlerinden haberi yok. Aa sen de mi aldın falan filan diye. Orada böyle bir e, kaynaşma oldu.
Valla bu projeden sonra yani İstanbul, Ankara, İzmir'de tabii bu tarz projelere biz çok alışığız ekonomi muhabiri olarak ama bu şehirlerin dışında Anadolu şehirlerinden de ciddi anlamda bizim şehrimizde neden bu tarz konutlar yapılmıyor diye bir bir serzeniş var.
Evet. Evet.
Siz tapuları vererek de aslında bu serzenişe son verdiniz. Biz de gittik e, vatandaşlarla görüştük.
Evet.
Hayırlı olsun demekten başka bir şey gelmiyor elimize. Şimdi hep birlikte bir seyredelim. E, vatandaşlar ne söylüyor, ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Çanakkale'nin ilk ve nitelikli markalı konut projesi olarak öne çıkan Konakkale Bosphor, Çanakkale Boğazı manzarasına hakim otuz bin sekiz yüz on beş metrekare arsa üzerine inşa ediliyor. Çanakkalelilerin yoğun ilgisiyle satışları başlayan projenin büyük çoğunluğu sahiplerini buldu. Projeden ev alanlara tapuları yirmi beş Mart'ta düzenlenen törenle teslim edildi. Tapularını alan Konakkaleliler projeyle ilgili ne düşündüklerini Çıkış Yolu'na anlattı.
Çanakkale'de bugüne kadar ilk kez böyle bir projeyle karşılaştık. Gerçekten her şeyiyle dört dörtlük bir proje, korumasıyla, spor salonlarıyla, yüzme havuzlarıyla, çocuk bahçeleriyle, yani her türlü herkese hitap edecek bir proje olduğu için ben de bu projeye katılmak istedim.
Burada daha güzel bir yaşam e, oluşturuldu. E, havuzuyla, işte ne bileyim fitness'ıyla, işte daha önce burada Çanakkale'de yaşayamadığımız şeyleri burada e, daha iyi ortamlarda yaşayacağımızı zannediyorum bundan sonra.
Yani sportif faaliyetleri, yürüyüş alanlarının olması, kapalı açık otoparklarının olması, e, binaların sağlam olması bunlar.
TOKİ'nin de güvenilirliği de söz konusu tabii burada. Evet. Sponsorluğu, diğer firmaların da güvenilirliği söz konusu. O yüzden biz tercih ettik. Sağlam oluşu, depreme dayanıklı oluşu, o yüzden tercih ettik.
Peki e, şimdi efendim e, küçük şehirlerde proje geliştirmek biraz daha zordur. E, vatandaşlar da burada aslında onların da bir e, portföyünü görmüş olduk. Proje geliştirirken, büyük şehirlerin dışındaki şehirlerde proje geliştirirken sıkıntılar yaşanıyor mu?
Yani proje geliştirirken aslında büyük şehir veya küçük şehir diye e, ayırmak gerekmez. Hakikaten proje geliştirmek e, önemli bir olgu. Buna yoğunlaşmanız gerekiyor. Buna kafanızı, emeğinizi, bilginizi, deneyiminizi koymanız gerekiyor. Do- amaç doğru projeyi bulmak, beklentilere uygun, e, doğru lokasyonu e, tespit etmek. Dolayısıyla tabii ki büyük şehirlere göre biraz daha e, farklılıkları var yani e, proje geliştirmenin. Çünkü büyük şehirlerde işte çeşitli alternatif konsept projeler yapılabiliyor. Yani insanların alternatifi var. Siz de ben de şu boşluğu doldurayım diyebiliyorsunuz ama e, daha küçük şehirlerde her şeyi bir araya toplamak gibi bir sıkıntıyla karşılaşıyorsunuz. Yani beklentiler daha yüksek oluyor.
Bir de büyük şehirlerdeki yöneticiler tabii bu tarz projelerle nasıl işbirliği yapılacağını biraz daha biliyorlar. Hani küçük şehirlerde daha yabancı, şehri yönetenler ilk yaklaşımları biraz daha sıkıntılı yaşanıyor. Bu sıkıntıları aşmak belki bir anlamda zor.
Evet. Tabii ki o tabii ki örneğin işte imar planlarında, şimdi büyük şehirlerde e, üç bin otuz sayılı yasaya tabi olduğu için biraz daha rahat hareket etme imkanı var. Ama işte küçük küçük belediyeler, küçük şehirlerdeki e, kadrosu dar olan belediyeler E, imar uygulamalarını, imar planlarını yeteri kadar yapamadığı için üç bin yüz doksan dört sayılı imar kanununa tabidir deyip geçiyorlar. O da bin dokuz yüz otuzlu yıllardan beri gelen bir yasa olduğu için lojman tipi yapılaşmayı öngörmüş. Siz plan notlarıyla eğer bunları düzeltmezseniz biz tabii ne yapıyoruz? İşe ilk önce oradan başlıyoruz. Burada nasıl bir imar planı var? Bu imar planı içerisinde e, yoğunluğu artırmadan, herhangi bir emsal artışı vesaire yapmadan bu projeyi güzelleştirme neler yapılabilir? E, o anlamda teknik çalışmalardan başlıyoruz tabii ki ilk iş olarak.
E şimdi Çanakkale'den sonra galiba Kırklareli projeniz var.
Evet, evet.
Değil mi? Kırklareli'de de aynı konsepte mi yapacaksınız?
Kırklareli'de aynı konsepte yapıyoruz. Yine e, Çanakkale'de ne varsa Kırklareli'de de aynısı olacak. Tabii ki Kırklareli de bizim önemli bir şehrimiz. Hani hep bir tabir vardır. Ya Türkiye deyince Edirne'den Kars'a kadar diye. Neden Edirne bizim son şehrimiz diye. Halbuki Kırklareli de Edirne'nin hemen yanında yine Bulgaristan'dan önceki e, son şehrimiz ve Bulgaristan'dan hafta sonları vatandaşların Türkiye'ye gelip alışveriş yapmak, burada gezmek, eğlenmek ve geri dönmek için kullandığı yol üzerinde bulunan hemen sınırı kırk kilometre mesafede bir şehrimiz ve Kırklareli'nde bir konut açığı var. Nitelikli ve markalı konsept proje açığı zaten hepten var. Bir de e, orada güvenli konut açığı da var. Dolayısıyla biz e, orada da kendi arsamız üzerinde devlet hastanesine yakın bir noktada altyapı problemi olmayan her türlü çarşısı, e, ibadethanesi, okulu vesairenin olduğu bölgede projemize başlayacağız. Hemen biraz ilerimizde de zaten büyük bir üniversite kampüsü yapılıyor.
Şimdi efendim projeye baktım ben, Çanakkale projesinde otuz milyon dolarlık bir proje ve projenin hani bana göre en ilginç tarafı yüzde seksen beşinin yeşil alanlar ve peyzaja ayrılmış olması ve sosyal donatılarla donatılmış olması.
Evet, evet.
Hani bu da diğer projelerden ayıran özellik. Artı Bulgaristan'a da aynı şekilde yatırım yapmayı planlıyorsunuz.
Evet.
Hani Türk müteahhitleri dünyada Çin'den sonra ikinci Amerika'nın önünde e, bütün hızıyla çalışmalarına devam ediyorlar.
Evet, evet.
Bulgaristan'da neden yatırım yapmayı planladınız? Neden Bulgaristan?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii Bulgaristan <clears throat> bizim önemli bir komşu ülkemiz. Ulaşım imkanlarımız çok güzel. Hemen karayoluyla olsun, hava yoluyla olsun başkente çok kısa sürede ulaşma imkanımız var. Karayoluyla olsun sürekli geçiş kapılarımız var. Bir de Bulgaristan'la bizim geçmişten beri tarihi ve kültürel bağlarımız var. Bu her ne kadar bir takım sıkıntılı dönemler olmuşsa da, örneğin geçenlerde Bulgaristan parlamentosu yapılan asimilasyonu kınayan bir karar aldı. Bir tarihi özür diledi oradaki soydaşlarımızdan. Bu iki ülke arasındaki e, ilişkiler e, sürekli gelişme zemininde. Bulgaristan e, içinde bulunduğu şartlar itibariyle Avrupa Birliği'ne girdikten sonra hızla bir yapılaşma sürecine girdi. Oradaki konutlar e, fevkalade eski ve kentsel dönüşüme ihtiyacı olan bir bölge. E, örneğin bir şey söyleyeceğim şimdi. <clears throat> Kaba inşaat bırakılıyor, içleri. Binanın dış, evet, na tamam.
Na tamam.
Bu bizim belki otuz kırk sene önce terk ettiğimiz bir şeydi. Yani Türkiye olarak her şeyini bitirip öyle teslim ediyor. Halen şu anda Bulgaristan'da inşaat yapılıp dış e, ortak alanları ve dış cepheleri bitiriliyor, na tamam bırakılıyor. Biz ilk defa e, Burgaz'a yakın Primorsko sahil kesiminde denize sıfır bir noktada yaptığımız projede anahtar teslimi, hatta ankastre klimalarını takarak bir proje geliştirdik orada. Ruhsatımızı aldık. Oradaki işte tabii ki belediye başkanları olsun, diğer oradaki inşaat odası, mimarlar odası falan şaşırdılar. Nasıl böyle bir şey neden yapıyorsunuz falan diye. Biz gerekçelerini izah ettiğimizde oranın da oradaki müteahhitleri de bunun etkileyeceğini ve bundan sonra artık standartların bu şekilde gelişeceğini ifade ettiler. Yani şaşırt, yani bir nevi şaşırttık diyebiliriz ama tabii ki burada Türk müteahhitlik sektörü, Türk gayrimenkul sektörü dünyada çok önemli bir yere geldi.
Şaşırttınız onları bir anlamda.
Şu anda firma olarak işte bizim Makro Torkam İş Ortaklığı olarak Çanakkale'yi yapıyoruz. Bunu konuşmuştuk. Biliyorsun gerek makro inşaata gerekse Torkam inşaata yurt dışından çok çeşitli teklifler geliyor. İş teklifleri geliyor. Yani gelin burada da proje yapın veya müteahhitlikle ilgili teklifler geliyor. Neden? Bu Türkiye'de sektörün son yıllarda çok büyük bir ivme kazanmasından, bizim proje geliştirme sürecimizin, teknik altyapımızın bu konuda çok gelişmesinden kaynaklanıyor. Bulgaristan'da da e, geniş anlamda e, orta vadede çok güzel yatırım imkanları var. Biz bunu gördük, tespit ettik. Gittik orada e, arsa aldık. Kendi arsamız üzerinde bu projeyi yapıyoruz. E, bu açılımlarımıza devam edeceğiz inşallah.
Peki efendim, hani e, inşaat sektörü yarına bakıyor. Çünkü yarın e, Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan teşvik yasasını da neler olacağının ipuçlarını verecek bir açıklama yapacak.
Evet, evet.
Şimdi inşaat sektörü de gözünü kulağını Ankara'ya çevirecek yarın.
Evet.
E, sizin bu anlamda e, sektörün daha ileriye gidebilmesi için diyeceğim. Bir de şehirlerdeki modernleşme süreci hakikaten inşaat sektörünün yükselişiyle doğru orantılı olarak arttı.
Evet.
Şehirlerimiz bundan on beş sene öncesine kadar böyle değildi. Beklentimiz nedir? Ankara'ya ne mesaj gönderiyorsunuz buradan?
Şimdi tabii ki inşaat sektörü deyince e, inşaat sektörü Türkiye'nin yıllardan beri lider sektörüdür. Öncü sektörüdür. Peşinden diğer sektörleri de sürükleyen bir sektördür. Türkiye'deki tüm istihdamın yüzde on beşi inşaat sektöründe çalışmaktadır. Bugün itibariyle şu anda inşaat sektöründe istihdam sayısı bir milyon sekiz yüz altmış üç bindir.
Evet.
TÜİK verilerine göre konuşuyorum. Ee, kalkınmanın göstergesidir. Modern sanat yapıları, altyapı, üst yapı, konutlar, prestijli projeler. Dolayısıyla e, böyle bir önemli sektörün sorunlarıyla hakikaten uğraşılması bizi memnun ediyor. Yani çabalarımızda sonuç veriyor. Sektörün oyuncuları ve temsilcileri olarak zaman zaman görüşüyoruz. E, bu teşvik yasası kapsamında e, daha önce yapılan açıklamalardan anladığımız kadarıyla e, bir K D V iadesi problemimiz var bizim. Örneğin elli milyon Dolarlık bir projede beş milyon dolar biz K D V finansmanı yapıyoruz. Bunu da inşaatı bitirip teslim ettikten sonra bir yıl sonraki mali yılda ancak iade alabiliyoruz. Yani yüz elli metrekare, net yüz elli metrekarenin altındaki konutların indirim oranından kaynaklanan problemi için. Şimdi böyle bir çalışma fevkalade memnuniyet verici. Hükümetin attığı bu e, adımı inşallah yarın neticelenmiş olarak açıklamasını.
Ki efendim Zafer Çağlayan bu konuda yoğun çalıştı. E, müjdeyi aslında yarın Başbakan verecek. Açıklama bizzat ondan gelecek.
Evet, inşallah biz de bekliyoruz. Böyle bir şey olursa biz de bir fin, e, finansman yükünden biraz daha elimizi e, rahatlatan, güçlendiren bir çalışma olur. Çünkü biz e, bu sektörün oyuncuları olarak dersimize iyi çalışmak, inşaat maliyetlerini minimize etmek için gece gündüz çalışıyoruz. E, araştırmalar yapıyoruz. Gerekirse yurt dışından malzeme ithal ediyoruz. E, Türkiye'deki e, bütün fabrikalarla görüşüyoruz. Bütün bunları yaparken e, hiç e, hesapta olmayan bir K D V iadesini finanse edip ondan sonra bekleyip iki yıl sonra, üç yıl sonra bunu geri almaya çalışmak hakikaten bizi yoruyor. Enerjimizi e, bir, bir miktarını oraya vermiş oluyoruz.
Efendim aslında yani kaliteden bahsediyorsunuz, bu çok önemli. Mesela inşaat yaptığınız şehirlerde bugüne kadar yapıla gelen evlerle karşılaştırdığımız zaman son olarak o şehirlerdeki bir anlamda standartı da yükseltmiş oluyorsunuz. Ee, mesela bu fiyatlara nasıl yansıyor?
Ya tabii ki şimdi fiyatlara yansımasını bir e, konutun fiyatı arz talep dengesiyle de biraz bağlantılı. Örneğin biz her zaman ilk çıkış fiyatlarımızda e, minim, minimum bir karla çıkış yapıyoruz. Bazen sıfır kar koyuyoruz. Neden? E, projemize teveccüh eden insanlar kazansın diye. Örneğin bizim Konakkale Bosphorus projemizde ilk alanlarla şu andaki fiyatlar arasında yüzde yirmi beş bir fark oluştu. Yani siz iki ayda yüzde yirmi beşi e, hisse senedinde mi kazanırsınız, borsada mı, altında mı, hiçbir yerde kazanma imkanınız yok. E şimdi daha yüzde elli konutlarımız var satacağımız. Diyebilirsiniz ki ya peki o zaman demek ki zam geldi. E şimdi alanlar öyle değil. Bizim projenin başlangıcıyla bitişi arasında yüzde elli bir fiyat artış olacağını biz öngördük. Zaten her ay yüzde üç, yüzde dört mertebelerinde artıyor. Bugün alan proje bitimine, bitimine göre yine yüzde yirmi beş karlı. Bugün alan da kazanacak. Yarın alan da kazanacak. Yani yatırımcı, Türkiye'de şöyle bir profil de var. Bildiğiniz gibi işte altın, borsa, döviz gibi yatırım araçları var. Bunları takip eden insanlar olduğu gibi bizden alanların içerisinde de gayrimenkul yatırımlarını takip eden insanlar var. Bir proje çıktı mı hemen gidip alıyorlar. Çok iyi biliyorlar bu işi. Alır almaz hemen kazanıyor.
Peki şimdi bizi seyredenler hani başta dedik ya, şimdi konut alma zamanı Mahmut Bey diye soruyorlar şimdi kendi kendilerine. Ne söylüyorsunuz izleyicilere?
Tabii ki şu anda konut alma zamanı. Çünkü e, inşaat maliyetleri uzun bir süreden beri e, bir girdi baskısı var. Yani e, konut üreticilerin üzerinde ve genelde bu aylarda işte sene başlarında fiyat ayarlamaları biraz daha hızlanır. Maliyet girdi, elimizi çabuk tutmakta fayda var.
Elimizi çabuk tutalım diyorsunuz. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Ee, Torkam İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mahmut Dereli verdiğiniz bilgiler. Enerjiniz bol olsun diyoruz. Daha güzel konutlar yapın. Ama Çanakkale, Kırklareli değil, Anadolu'nun diğer şehirlerinde de bekliyoruz böyle güzel konsept projeleri.
İnşallah ben ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet efendim, Türkiye'de güzel işler de yapılmaya devam ediyor. Gayrimenkul sektöründe de büyük şehirlerin dışında da güzel projeler kendinden bahsettiriyor. Biz Cuma günü on beş on beşte karşınızda olacağız. Hoşça kalın.